Me. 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 Pamuk, Pamuk, hadi çık, yarışmaya geç kalacağız. Me. Me.
Umarım ikimiz de dereceye gireriz.
Umarım. Aa, çok güzelim. Güzellik yarışmasında da ben birinci olacağım. Yarışma mı dediniz? Ben geldim yarışmaya. <laughs> Çok güzelim.
Kıt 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 kıt. Bu yarışmanın birincisi belli. İkinci kim? Kıt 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 kıt.
Ha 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 ha! Hayvanlar güzellik yarışmasına hoş geldiniz. 1, 2, 3. Yarışmaya 5 tane yarışmacı başvurmuştu. Diğer ikisi nerede?
Biz de geldik tabii ki. Güzellik yarışması varmış. Ona gidiyorum ben de. Bensiz başlayamaz yarışma.
Ha? Yarışmaya hiçbir kedi başvurmamıştı. Sen de nereden çıktın?
Tabii ki en güzel benim. Onların hiç şansı yok. Benim yumuşacık kıvırcık tüylerim var.
Hev hev hev. Ben de pamuk gibiyim.
Ama ben bir kere çok zarifim, tamam mı?
Benim kocaman kocaman güzel gözlerim var.
Kıt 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 kıt. Benim de dişlerim güzel. Kıt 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 kıt.
Ya. Siz bu özelliklerinizle benimle yarışabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Bir kere şu patilerin asaletine bakın.
Ha?
İpek gibi bıyıklarım. Dimdik kulaklarım. Ve minnacık bir burnum var.
Yani sizin hiç şansınız yok. Hayır hayır. O sonradan geldi. Yarışa dahil olamaz.
Flamingo Hanım, itirazlarınız maalesef yersiz. Kurallarımız gereği bütün hayvanlara açık bir yarışmayız. Ve pardon, isminiz neydi kedi hanım?
Gizmo.
Gizmo Hanım da bizimle yarışacak.
Ay, yaramaz kedi.
Ve artık yarışmaya geçelim. İlk olarak podyuma çıkacak yarışmacımız Baykuş.
Ben de kanatlanır uçarım.
Baykuş'u performansından dolayı kutluyoruz. Sırada tavuk var. Tavuk hadi.
Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt.
<laughs> Gerçekten eşsiz bir performans daha izledik. Sırada koyun. Keçi miydin? Ha yok, koyun koyun. Koyun var.
Harika bir sesim var.
Evet. Şu anda birbirinden güzel 4 tane yarışmacı izledik. Sırada 2 tane yarışmacı kaldı. Flamingo, seni alalım.
Ah, uzun bacaklarım var. Pembe, yumuşacık da tüylerim. Çok güzelim ben. Güzelmiş. Asıl güzel olan benim. Ah.
<laughs> Evet, sırada Kedi Gizmo. Aa, bu kedi çok büyükmüş. Benden bile büyüksün sen. Bu nasıl bir şey?
Çok güzelim.
Ay, gerçekten de büyük bir kedi. Peki siz bu altı yarışmacıdan en çok hangisini beğendiniz? Koyun mu? Köpek mi? Flamingo mu? Baykuş mu? Tavuk mu? Heh. Ya da kedi Gizmo mu? Yorumlara yazın. Bay bay.
Bye bye.